Bedava, hayatımı kökten değiştiren o basit gerçeği sonunda anladım. Her şey benimle başlıyor, benim zihnimde. Sanıyordum ki çekim yasası sadece hayal kurup evrene mesaj yollamak. Ama sonra hermetik felsefenin o kadim prensiplerine, evrenin sarsılmaz yedi yasasına bir baktım. Resmen aydınlandım. Olay sadece istemek değilmiş. Bizim o derindeki, farkında bile olmadığımız zihinsel kodlarımız var ya, işte onlar asıl patron. Ben değersizim ya da bu bana olmaz gibi iç sesler resmen evrene ters sipariş geçiyor. Kuantum düşünce de bunu destekliyor. Gözlemci olarak sen kendi realiteni yaratıyorsun. Manifestasyon dediğin şey dışarıdan bir lütuf beklemek değil, içindeki o eski paslanmış yazılımı silip yerine pırıl pırıl bir ben başarırım, ben layığım programı yüklemek. En büyük şok ne oldu biliyor musun? Yıllarca dışarıda aradığım o sihir meğer benim içimde değiştirmeyi unuttuğum alışkanlıklarımda ve inançlarımdaymış. Bu zihinsel dönüşümü bir başlat, bak bakalım hayat nasıl senin istediğin gibi şekilleniyor. Sadece istemek değil, olmak meselesi bu. Evren de sana ona göre davranıyor.